ENDOMETRİOZİS ve çikolata kisti kadınların hayat kalitesini olumsuz etkileyen en önemli jinekolojik hastalıklardan biridir. Bu hastalıkta ağrı kadınların hayatını en olumsuz etkileyen şikayettir. Özellikle adet dönemlerinde meydana gelen kasık ağrısı, ilişki sırasında ağrı, büyük abdest yaparken ağrı, dolayısıyla ağrı hayatın bir parçası haline gelmektedir. Ve hastalar bu ağrı sebebiyle ağrı kesici içmeden veya acile başvurmadan düzgün bir adet dönemi yaşayamamaktadır. Üreme çağındaki her 10 kadından birinde ENDOMETRİOZİS ve çikolata kisti hastalığıyla karşılaşmaktayız. Ülkemizde yaklaşık 1,5-2 milyon kadın bu hastalık ile uğraşmaktadır. Endometrioziste maalesef hastalarda tanı koyma süresi şikayetlerin başlamasından sonra oldukça zaman almaktadır. Hastalar doktor doktor dolaşmakta, doğru tanı konulamadığı zaman da tedaviye erişim olmamakta. Bu da hastaların hayat kalitesini her geçen gün daha da kötü hale getirmektedir.